Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmim Ebru. Kanalıma ilk defa geliyorsanız bu kanalda genelde kozmetik ve makyaj üzerine videolar paylaşıyorum. Bugün sizlerle bir değişiklik yapacağım ve parfümlerle ilgili bir video çekeceğim. Sonbaharda ve kış aylarında kullanmayı sevdiğim parfümlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım severek izlersiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Daha önce kanalımda parfümlerle ilgili bir videom vardı. İlkbahar ve yazın kullanmayı sevdiğim parfümleri tanıtmıştım diye hatırlıyorum. Eski videolardan bulabilirsiniz. Bundan 2 yıl önce çektiğim bir video kanalda mevcut. Orada ilkbahar ve yazın kullanmayı sevdiğim parfümlerden bahsetmiştim. Şimdi bu sonbahar ve kışın hangi parfümleri kullandım ve hangilerini çok seviyorum onlardan biraz bahsedeceğim. Parfüm videolarında genelde parfümleri notalarıyla üst, orta ve alt notalarıyla tanıtıyorlar. Ancak ben şöyle düşünüyorum. Hani parfümleri notalarını hemen hemen her yerden bulabiliyorsunuz. Google'dan baktığınızda bütün parfümlerin notaları zaten yazıyor. Daha çok parfümleri ben nerede kullanıyorum? Hangi ortamlarda hangi parfümü kullanıyorum? Bu parfümün bende yarattığı his nedir? Ve bu parfümün kullanımı bence nasıl olmalı? Kullanım şekli, kullanım yeri nasıl olmalı? Bunları sizlerle paylaşmak istedim ama yine de notalardan da bahsedeceğim. Parfümün notalarından da bahsedeceğim. Ama bunları kağıda yazdım. Parfümlerin notalarıyla ezbere bilmiyorum açıkçası. Şimdi isterseniz ilk parfümümüzle başlayalım. İlk parfümüm çok severek kullandığım, yıllardır kullandığım bir parfüm. Christian Dior'un Addict parfümü. Bu eski bir parfüm aslında, yeni bir parfüm değil. Tatlı, pudramsı, kremsi bir koku. Bendeki 100 milimlik koku ve bayağı kullandığım, şöyle görüyorsunuz 4'te 3'ünü kullanmışımdır. Bende uzun süredir olan bir parfüm. Bunu genelde kışın ve sonbaharda kullanmayı seviyorum. Böyle kremsi bir koku olduğu için rahatsız etmiyor aslında. Ama oldukça kalıcı bir koku. Yani bugün anlatacağım parfümlerin içerisinde en kalıcı koku diyebilirim. Üst notalarında böğürtlen, mandalina yaprağı, ipek ağacı çiçeği. Orta notalarında yasemin, gece açan cereus, portakal çiçeği ve gül içeriyor. Alt notalarında da vanilya, tonka fasulyesi ve sandal ağacı içeriyor. Çiçek notalarıyla amber kokusunun karışımı diyebiliriz bu parfüme. Bu parfümü ben genelde gece dışarı çıkarken kullanmayı seviyorum. Özellikle arkadaşlarımla buluşacaksam ya da dışarıda bir yere gideceksem akşamları kullanmayı tercih ettiğim bir parfüm. Ama gündüz kullandığımda da kokusu beni kesinlikle rahatsız etmiyor. Çevremdekileri de rahatsız etmiyor. Sadece 1-2 fıs yeterli bu parfümde. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Çünkü oldukça kalıcı bir koku ve çok belirgin bir koku, öyle söyleyeyim. Severek kullandığım bir koku. Sabahtan akşama kadar kokusu kalabiliyor. Yani çok uzun süre kalıyor. Tendeki dayanıklılığı çok iyi. Bence yayılımı da çok iyi. Çünkü geçenlerde bu parfümü kullandığımda Bütün gün dışarıdaydım ve akşam üstüne doğru arkadaşım hala parfümün kokusunu aldığını söyledi. O yüzden çok severek kullandığım parfümlerden biri. Bu tarz kokulardan hoşlanıyorsanız bakabilirsiniz. İkinci bahsedeceğim parfüm yine böyle geceleri kullanmayı tercih ettiğim bir parfüm ve bende Addict'ten daha eski bulunan bir parfüm. Bu da Thierry Mugler markasının Alien parfümü. Thierry Mugler markasının Alien parfümünü herkes bilir. Ancak şöyle bir şey söyleyeyim. Hemen hemen herkesin bildiği ancak herkesin sevmediği kokulardan biri bence. Çünkü çok kalıcı bir koku ama çok belirgin bir koku. Odunsu, maskülen bir koku. Üst notaları kavun, Hindistan cevizi, portakal, yasemin, bergamot ve pamuk şekeri. Orta notalarında bal, kayısı, ahududu, erik, orkide, şeftali, kırmızı orman meyveleri içeriyor. Alt notalarında tonka fasulyesi, amber, patchouli, misk, vanilya, siyah çikolata ve karamel içeren bir koku. Ben şunu biliyorum ki kullandığım parfümlere baktığımda ortak bir takım notalara denk geliyorum. Böyle olunca da mesela sevdiğim notalar hemen hemen böyle aynı oluyor. Tonka fasulyesi notası da bunlardan biri. Eğer bir parfümde tonka fasulyesi varsa ben genelde o parfümü sevme ihtimalim artıyor. Bunda da yine tonka fasulyesi var. Bir önceki Dior Addict parfümünde de tonka fasulyesi notası vardı. Ancak bu biraz daha ağır bir koku Dior Addict'e göre. Bunun da bence benim yorumum yani bu tonka fasulyesinin alt notalarda amber, patchouli, misk gibi yine baskın, siyah çikolata, karamel gibi yine baskın bir takım notalarla birleşmesinden ötürü böyle olduğunu düşünüyorum. Ama yine de tonka fasulyesi sevdiğim notalardan biri. Aynı şekilde bu Alien parfümü de yine sevdiğim parfümlerden biri. Yine kış akşamları tercih ettiğim bir parfüm. Bendeki çok az kaldı zaten. Şöyle 50 milimlik boyuydu ve çok dibinde kaldı. Thierry Mugler'in ben geçmiş yıllarda Angel isimli, yanlış hatırlamıyorsam, şekerli bir kokusunda kullanmıştım. O da çok güzel bir kokuydu ve değişik bir kokuydu. Eğer şekerli kokulardan hoşlanıyorsanız ona da bir bakabilirsiniz. Tabii bu bahsettiğim kokular çok güncel kokular değil. Yani çok uzun süredir piyasada olan kokular. O yüzden hani eğer bilmiyorsanız ve eğer denemediyseniz deneyebilirsiniz şeklinde söylüyorum. Hemen geçeceğim üçüncü kokuma. Üçüncü kokum Michael Kors'un White Luminous Gold isimli parfümü. Bendeki 30 milimlik boyu, böyle gümüş, rose ve gold şişelerde çıkmıştı. Bunlar bir seri halinde çıkmıştı. Parlak ve duysal bir koku parfüm. Armut, yasemin, amberin birleşimi, aynı zamanda kehribar da içeriyor notalarında. Bu da yine çok belirgin bir parfüm. Yani şöyle söyleyeyim.
Bunu da böyle ya çok seversiniz ya da sevmeyebilirsiniz. Bu da böyle hani risk alınacak parfümlerden değil. Hani bunu da deneyeyim deyip böyle hop diye alacağınız parfümlerden biri olduğunu düşünmüyorum. Güzel, etkileyici bir kokusu var. Belirgin bir kokusu var. Ben severek kullanıyorum. Bu da yine sonbahar ve kış aylarına çok yakışan bir koku. Bir sonraki parfümüm benim bu koleksiyonumda en sevdiğim parfümlerden biri diyebilirim. O da Bulgari'nin bu Mon Yasmir Noir parfümü. Oldukça şık bir paketlemeye sahip. Burasında böyle ismi yazıyor. Bendeki 50 milimlik boyu. Çok az kaldı gördüğünüz gibi. Çok temiz, böyle çok sofistike bir koku. Yani bunu genelde böyle iş hayatında tercih edebilirsiniz. Bu parfüm artık üretilmiyor diye biliyorum ama bunun böyle muadillerini yapan markalarda bulup hani deneme şansınız olabilir. Bu 2008'de çıkan bir parfüm bu arada. Oryantal bir koku. Sıcak ve yumuşak bir koku. Üst notalarında gardenya, yeşil notalar, bezelye ve portakal içeriyor. Orta notalarında Arap yasemini ve badem. Alt notalarında ise misk, kehribar, meyan kökü, tonka fasulyesi ve paçuli içeriyor. <clears throat> Pardon. Yine gördüğünüz gibi tonka fasulyesi içeren bir parfüm. Ancak Alien kadar keskin bir koku değil. Çok daha temiz bir koku. Böyle temiz diye nitelendirebileceğimiz bir koku gerçekten. Ve ben gerçekten iş ortamlarına çok yakıştırdığım bir koku. Böyle özel bir iş toplantınız varsa ya da bir iş görüşmeniz varsa kesinlikle kullanabileceğiniz farklı, kendini belli eden ancak çok böyle baymayan, sizi ve çevrenizdekileri baymayacak kokulardan biri olduğunu düşünüyorum. Ve bitmesini istemiyorum bu kokunun. Biterse muadillerine bakabilirim gerçekten. Bir sonraki koku yine size bahsedeceğim bu kokular içerisinde bazı insanların hiç sevmediği parfümlerden biri. Hemen size kokuyu göstereyim. Bu da Tom Ford'un Orchid Soleil parfümü. Bu bir seri halinde çıkmıştı. Black parfümü vardı. Orchid Soleil vardı. Bu yazın çıkan bir kokuydu diye hatırlıyorum. Bir yaz parfümü. Zaten şişesinden de gördüğünüz gibi gayet yazı çağrıştırıyor. Rose gold bir şişesi var. Şunu hemen düzeltmek istiyorum. Pardon. Niye böyle yaptı bugün bilmiyorum. Evet, şöyle bir şık bir şişesi var. Ben de şuralarda falan. Bendeki boyu 100 milimlik. <clears throat> Bir kere oldukça kalıcı bir koku. Pardon. Ana teması sümbül ve orkide çiçekleri.
oluşturuyor. Üst notalarında turunçgiller, pembe karabiber, taze selvi ağacı, örümcek, zambak, tüberoz. Alt notalarında vanilya, kremsi, kestane aroması ve paçuli içeriyor. Bu kokuyu ben İnternette baktığımda bazı kişilerin böyle açılışında, yani ilk sıktığımda gaz yağı gibi kokuyor falan dediklerini tanık olmuştum. Dolayısıyla herkesin sevmeyeceği kokulardan. İlk açılış notasında evet böyle bir gaz yağı kokusu demeyeyim de hani böyle bir değişik bir açılımı var. Yani ilk açıldığında gerçekten böyle bir değişik bir koku falan diyorsunuz. Yani nasıl bu koku falan oluyorsunuz ama sonra gün içerisinde gerçekten çok güzelleşiyor koku. Bana yazı çağrıştıran kokulardan biri aslında ama ve yazın çıkan bir koku bildiğim kadarıyla ama ben bu kokuyu gerçekten yaz, kış her mevsim kullanmayı çok seviyorum. Bir artık yok. Bu parfümü üretmiyor Tom Ford. Dolayısıyla bu da işte bu Jasmine Noir'den sonra üretimden kalkmış parfümlerimden biri. Dolayısıyla bunu şu kadar <coughs> kullandığım halde, pardon, yani şuralarda şu kadar olmasına rağmen kullanmaya kıyamadığım parfümlerden biri. Konuşamadım. Evet, bu parfümü de böyle anlattıktan sonra bir sonraki parfümüm yine değişik bir koku. Ya benim çok farklı bir koku tarzım var açıkçası. Ben yıllarca Clinique'in Happy'sini kullandım. O beni çok mutlu eden bir parfümdü. Gerçekten ismi gibi bana mutluluk veren parfümdü. Hep Happy kokusunu sıktığımda şu günleri hatırlarım. Böyle iş hayatımın ilk yıllarında böyle hafta sonu dışarı çıkıp gezdiğimde o parfümü sıkıp böyle hani güzel güzel giyinip dolaşırdım. Arkadaşlarımla buluşurdum. Hep bana o günleri çağrıştıran bir kokudur. Ben çok uzun yıllar Clinique Happy'yi kullandım. Ama sonraları sonraları farklı parfümlere yöneldim tabii. Çok değişik şeylere açık olmamama rağmen farklı tarzlarda şeyleri beğenebilen bir yapım var. Yani şöyle söyleyeyim. Burada anlatacağım kokular da mesela birbirinden farklı tarzlarda kokular olabilir. Birçok insan hani böyle çok karışık bir tarz diyebilir. İşte birçok insan tek bir parfümü yıllarca aynı parfümü kullanıp hani bu benim imza kokum diyebiliyor. Ben pek öyle değilim. Hani benim imza kokum ne olabilir? Hani çok uzun yıllar kullandığım için hep belki imza kokum olabilir. Bazen böyle çok basit kokulardan da hoşlanabiliyorum. Bazen böyle çok değişik kokular da ilgimi çekebiliyor. Dolayısıyla biraz böyle değişik bir parfüm anlayışım var. Öyle söyleyeyim. Ve ruh halime göre değişebilen bir parfüm anlayışım var. Yani o an ruh halim nasılsa Bakıp hani parfüm koleksiyonundan öyle bir parfüm seçip güne devam ediyorum. O yüzden hani böyle açığım, yani hemen hemen her parfümü beğenip deneyebilirim diye düşünüyorum. <coughs> Şimdi bir sonraki anlatacağım parfüm, buraya nereden geldim? Bir sonraki anlatacağım parfüm de yine böyle çok değişik bir koku. Jo Malone'un Blue Agave Cacao isimli kokusu. Bendeki yine 100 milimlik koku. Bunlar genelde kolonya diye geçiyor. Şöyle göstereyim size. Genelde kolonya şeklinde yer alıyor ama bu bir parfüm, oldukça da iyi kalıcılığa sahip. Bunun daha hafif versiyonları var. Yani Jo Malone'un daha böyle fresh kokuları var. Onların kalıcılığı biraz daha az olabilir ama bu kokusu, yani Blue Agave Cacao kokusu yine çok severek kullandığım ve kalıcı bulduğum parfümlerden. Bunu da genelde yine 4 mevsim kullanabileceğim bir parfüm bu arada. Ama gerçekten de kakao içeren bir parfüm. Böyle çikolata çikolata kokmuyorsunuz ama çok değişik bir kokusu var. Sürekli değişik diyorum <laughs> ama bu da 2006 yılında çıkmış bir parfüm. Üst notalarında greyfurt, ıhlamur, kakule, kırmızı meyveler yer alıyor. Gördüğünüz gibi notalarda da bir farklılık var. Orta notalarında orkide, turna gagası ve zambak var. Alt notalarında kakao kabuğu, tarçın, Tibet misk geyiği ve vanilya içeriyor ve aynı zamanda vetiver içeriyor. Baharatlı bir koku. Normalde ben çok baharatlı kokuları kullanamam ama bu parfüm, sürekli salladım elimde parfüm ama bu parfüm böyle çok değişik, <clears throat> böyle güzel hissettiren, insana güzel hissettiren bir koku. Kendimi iyi hissetmek istediğimde kullandığım parfümlerden biri. Severek kullanıyorum. Bu parfüm de üretimden kalktı maalesef. Jo Malone'un birçok parfümü satıştı ama Blue Agave Cacao kokusu sanırım üretimden kalktı diye biliyorum. <coughs> Pardon. Severek kullanıyorum. Bendeki zaten 100 milimlikti ve şu kadar kullanmıştım. Bana uzun süre gidecek kokulardan biri. Evet. 6. kokumuzu da anlattıktan sonra geldik 7. kokumuza. Bugün size toplamda 13 tane parfümden bahsedeceğim bu arada. 7. koku Shiseido'nun Zen Secret Bloom kokusu. 2012'de sınırlı sayıda çıkmış bir koku. Hemen kokuyu şöyle göstereyim size. Bendeki 50 milimlik bir koku. Şöyle bir şişesi var. Şurada ismi yazıyor aslında ama görünmüyor sanırım. Yine bu koku da böyle çok değişik. Kapağı da çok büyük, baksanıza. Şöyle bu kadar kocaman kapağı. Kendi kadar kapak yapmışlar resmen. Bu da böyle, yani bu videoda gerçekten kusura bakmayın böyle şey oldu. Sürekli tripodum aşağı doğru gidiyor.
Shiseido'nun dediğim gibi Zen isimli bir kokusu var. Bu da sınırlı sayıda çıkmış bir Secret Bloom adıyla çıkmış bir kokusu. Üst notalarında pembe biber, <coughs> pardon, mavi gül, mandalina ve greyfurt içeriyor. Orta notalarında yasemin, frezya, gardenya, vanilya içeriyor. Alt notalarında da tütsü, patchouli, sandal ağacı ve misk içeren bir nota kompozisyonu var. Bu parfüm şöyle bir parfüm. İlk sıktığınızda böyle bir ağır bir parfüm bu falan oluyorsunuz. Sonra gün içerisinde o kadar temiz bir koku bırakıyor ki tende. İnanamazsınız. Yani ben bu parfümü aldım. Bir süre böyle kullanmadım. Kutusundaydı. Sonra kullandım. Ya bu çok ağır bir parfümmüş. Benim kullanabileceğim bir parfüm değilmiş oldum. Ancak hadi birkaç kere kullanayım dediğimde günün sonunda o kadar temiz bir kokuya dönüştü ki yani anlatamam size. Çok güzel bir kokuya dönüşüyor gün içerisinde. Dolayısıyla o üst nota kısmını açtıktan sonra herhalde o üst nota kısmı biraz ağırlaştırıyor parfümü. O üst nota kısmı gittikten sonra orta ve alt notalarda gerçekten sizi tatmin edecek kokulardan biri. Yine böyle özellikle akşamları kullanabileceğiniz ya da kış günleri, soğuk günlerde kullanabileceğiniz bir parfüm. Yazın çok kullanmanızı önermem. Yazın biraz böyle bayabilir. Çünkü böyle belirgin bir koku. Dolayısıyla bu da sevdiğim kokulardan yine biri diyebiliriz. Bir sonraki parfümüm yine Jo Malone'dan. Jo Malone'un Vanilla Anise parfümü. Bu parfüm o kadar güzel bir koku ki. Yani ve Jo Malone artık bunu üretmiyor. Yani bunu şeyden kaldırdı. Satıştan kaldırdı. Bendeki 30 milimlik boyu ve bitmesin istiyorum. O yüzden kullanmıyorum resmen parfümü. Bu tam bir vanilya kokusu. Ama değişik bir vanilya kokusu. Yani ben böyle çok vanilya vanilya kokan parfümleri çok sevmiyorum. Yani böyle sadece vanilya üzerine kurulu parfümler vardır ya, ya da işte vücut spreyleri. Bana çok fazla gelebiliyor onlar. Böyle çok bayıcı gelebiliyor. Ama bu o kadar güzel bir koku ki 2009 yılında çıkmış bir koku bu arada. Vanilyayı turunçgillerle kompoze etmişler ve üst notalarında bergamot, portakal çiçeği, yıldız anason ve rezene var. <coughs> Pardon. Orta notalarında sümbül teber, orkide, yasemin, karanfil, frangipani diye bir notası var. Alt notalarında da amber, vanilya, tonka fasulyesi ve vetiver var. Tabii yine tonka fasulyesi var gördüğünüz gibi. Sıcak vanilyalı bir koku. Çok belirli bir koku. Bu da yine kış günlerine ve sonbahara, özellikle sonbahara çok yakıştırdığım kokulardan biri. Keşke bitmeseydi ama belki muadil markalarda, işte hani Bargello gibi atıyorum, işte muscent gibi markalarda bulabileceğimiz kokulardan biridir belki. Ben de bitince bakacağım muadiline.
Evet, 8 tane parfüm anlattık. Evet, sona doğru geliyoruz. 9. kokumuz Michael Kors'un Wanderlust parfümü. Şöyle göstereyim. Beyaz çiçek özleri içeren bir parfüm bu. Bendeki kaç milimlik boyu? Bendeki 50 milimlik boyu. Böyle sade bir şişesi var. Üst notalarında İtalyan bergamot, Sicilya mandarini, badem sütü, pembe biber. Orta notalarında yasemin, karanfil, güneş çiçeği ve dip notalarında kaşmir ağacı var ve sandal ağacı içeriyor. Bu da güzel bir koku, değişik bir koku. Yine kışa ve sonbahara yakışan bir koku. Yazın kullanmayı çok tercih edeceğim parfümlerden biri değil. Güzel bir koku. Ve biraz önce gösterdiğim Michael Kors kokusuna hiçbir şekilde benzemiyor. Çok farklı, yani o parfümden çok farklı bir koku. Yine severek kullandığım parfümlerden biri. Şimdi son 3 parfümüm <clears throat> sanırım son 4 parfüm. Evet, son 4 parfüm muadil markalardan, yani şöyle orijinallerin benzerini yapan bu Muscent nasıl okunuyor? Bu markanın parfümlerinden bende 4 tane var. Bunları anlatacağım size. Bunlardan birincisi, hemen şöyle bakıyorum. Evet, birincisi Niş Koku serisinden. <coughs> Bunların hem normal line'ları, serileri var. Hem de niş koku serileri var. Bir de yine özel bir serileri var. Bu N kodlu seriden N009 Kilian'ın Love parfümü. Kilian'ın Love Don't Be Shy ismiyle geçen parfümü daha doğrusu. 2007'de çıkmış bir koku bu. Hafif ama kalıcı bir koku, öyle söyleyeyim. Bu çok farklı bir koku. Şöyle hanımeli peluş gülü içeriyor. Üst notalarında neroli, bergamot, pembe biber, kişniş. Orta notalarında iris, yasemin, gül, hanımeli, portakal çiçeği içeren tatlı gurmand kokulardan biri. Ben çok severek kullanıyorum. Çok farklı bir koku. Eğer böyle hafif belirgin ama güzel böyle tatlı kokuları seviyorsanız özellikle bakabileceğiniz kokulardan biri. Yeni bir koku arayışındaysanız, yeni bir parfüm denemek istiyorsanız ve tatlı gurmand parfümleri seviyorsanız mutlaka bakın diyeceğim kokulardan. Bendeki 15 milimlik boyu. Bunlar genelde 15 ve 50 milimlik olarak satılıyorlar. Çok severek kullandığım parfümlerden biri. Ben bunu yazın da çok severek kullanıyorum, öyle söyleyeyim.
Yine her mevsime yakıştırdığım parfümlerden biri. Alt notalarında da bu arada misk, vanilya, karamel, şeker ve laden otu içeriyor. Evet, 11. kokum yine bu muscent serisinden F119 kodu. Şöyle göstereyim. Viktor Rolf'un Flower Bomb kokusu. Evet, bugünkü anlattığım parfümler içerisinde en böyle elimin gitmediği parfüm diyebilirim. Flower Bomb kokusunu genelde herkes çok sever. Çok meşhur, yani çok satan kokular içerisindedir. Ancak ben böyle çok ısınamadım bu kokuya nedense. Oryantal ama sıcak bir aromaya sahip bir koku. Üst notalarında bergamot, çay ve osmantus içeriyor. Orta notalarında orkide, yasemin, gül, frezya, Afrika portakal çiçeği. Alt notalarında da patchouli, misk ve vanilya içeriyor. Bu parfüm bana ilk sıktığımda böyle çok ağır gibi geliyor. Kışın bile böyle tek fıs kullanabileceğim parfümlerden biri, öyle söyleyeyim. Hani bunu böyle 2-3 fıs sıkarsam çok bayıcı bir etki yaratıyor bende. Dolayısıyla bunu genelde böyle bir fıs şeklinde kullanıyorum. Şuralarda falan bendeki. Şöyle falan kullandım. Bendeki yine 15 milimlik boyu. Eğer Flower Bomb kokusunu seviyorsanız yine bu muscent versiyonuna da bakabilirsiniz. Gayet başarılı bulduğum parfümlerden biri. Bir diğeri, hemen şöyle bakıyorum. Şişeleri birbirine aynı olduğu için. Bir diğeri yine Muscent'ten F013. Elie Saab'ın klasik Le Parfümü. Bu Elie Saab'ın kokusunu ben çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. Yani bugün anlattığım kokularda yine ilk üçüme girebilecek kokulardan biri. Yani ilk 5'e kesin girer de hani 13 parfüm anlattım. İlk 5'e girer. Öyle söyleyeyim. Eğer bu kokuyu daha önce denemediyseniz, çok temiz, çok sofistike bir koku, çok değişik bir koku. Yine iş ortamlarına çok yakıştırdığım bir koku bu arada. İş hayatınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz ama böyle kendini de belli eden bir koku, öyle söyleyeyim. Üst notalarında Afrika portakal çiçeği, orta notalarında yasemin, alt notalarında gül, sedir ağacı, silhat ve bal notalarını içeriyor. Benim çok severek kullandığım bir koku bu. Orijinalini kullanmadım Elie Saab'ın ama hani bir gün alabilirim de, gerçekten çok severek kullandığım ve çok sevdiğim kokulardan biri bu. Ve son parfümüme geldim. Son parfümüm yine muscent versiyonu. Parfums de Marly'nin Delina'sı. Yine niş koku serisinden bu N196.
Numarası. N196 numarası. Üst notalarda sulu bergamot, ravente, Hindistan cevizi, orta notalarında misk, tatlı vanilya, şakayık ve Türk gülü içeren bir parfüm bu. Alt notalarında da sıcak, sedir, iyice kamera gitti. Sıcak, sedir, tütsü, Haiti güvesi ve kaşmeran içeriyor. Çok değişik bir nota kompozisyonu var. Ben bunu çok seviyorum. Türk gülü içeriyor. Tam bir gül parfümü. Gül parfümlerinden hoşlanıyorsanız kesinlikle bunu duymuşsunuzdur zaten. Ben bunu yazın da kullandım. Yazın kullandığımda daha az sıkıyorum genelde. Çünkü böyle yoğun bir parfüm ve kendini de belli eden, ben buradayım diyen parfümlerden biri. Ama çok keskin bir koku değil. Çok yumuşak bir koku. Tam olarak temiz bir parfüm kokusu diyemeyiz. Hani böyle sabunsu temiz kokulardan değil ama gül çok güzel bir şey katmış parfüme. Çok beğeniyorum, çok seviyorum. Delina'nın da orijinalini kullanmadım ama yine biliyorum ki hani günümüzde en sevilen parfümlerden biri Delina. Bence muscent de bunun güzel bir versiyonunu yapmış diye düşünüyorum. Oldukça başarılı buldum. Evet, eğer denemediyseniz bunu da tavsiye edebilirim. Benim bugün anlatacağım parfümler bu kadardı. Sesim de zaten artık iyice bozuldu. Kamera da zaten yerinde durmuyor. Bugün böyle biraz teknik aksaklıklarla video çekmiş oldum ama bu videoyu editlemeden direkt kanala yükleyeceğim. Umarım severek izlemişsinizdir. Siz hangi parfümleri kullanıyorsunuz? Sizin en favori kokunuz hangisi? Bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz sağ olun, var olun. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Yorumlarınızın hepsini okuyorum bu arada. Video önerilerinizin hepsini not ediyorum. Benden makyaj koleksiyonu videosu isteniyor çok çok fazla. Makyaj videosu koleksiyonu tek bir parçada çekmem imkansız. Yani imkansıza yakın demiyorum, imkansız bir şey. Çünkü çok büyük bir koleksiyonum var. Dolayısıyla bunu parçalara bölerek ancak çekebilirim. Hani dudak kalemlerini bir videoda, rujları bir videoda, rujlar bile bir videoya sığmayabilir. Bilmiyorum nasıl işin içinden çıkacağım ama zamanla hepsini tek tek çekeceğim. Öyle söyleyeyim. Far paletlerini çekeceğim. Far paletlerini çok fazla far paleti olan markalarda marka marka çekebilirim belki. <coughs> Pardon. Yani bu şekilde planlıyorum. Bakalım. Umarım parfüm videomu da umarım severek izlemişsinizdir. Dediğim gibi bana yorumlarda favori parfümlerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.